Hadi bakalım. Poseidon'a sekiz bin lira yatıran Doch ek olarak video atmaya başladı. Şok şok şok. Parası biten ünlü YouTuber Mehmet Oğuzhan Doch Özyetiş bir günde iki video giriyor. Benim adım Berkcan. Ay şu sekiz bin lira yatırdıktan sonra gerçekten benim psikolojim hiç iyi değildi abi. Bakar mısın? Hangi şarkıyı söylüyorum? Takılırım kızlarla, bir değil birden fazla kızlarla.
Deli.
altı, beş, dört, üç,
iki, bir.
Ananı.
Orada net net yapabiliriz bunu.
Allah abi tam yeni like ha.
İçerik çekerken en son götümüzü deleceğiz. Bak böyle bir şey yok ya.
Sabah uyandım bir an şaşırdım. Ananı s*** deldim. Abi.
Abi.
Delmemiş.
Kaç? seksen beş falan. doksan.
Ya tamam. Çok tane.
Tamam abi, ikimiz de yorgunuz.
Dur ben de.
Niye kafalar kafalar sanki nargileden çok güzel olmuş gibi durmuyorlar mı? Amigo ya. Oğlum harbiden bu nargile kafası kanka bu. Bu ne anasını satayım? Selamünaleyküm.
Ay ay.
Ne oluyor kardeşim?
Ne oluyor telefonuma ya? Bizim By the Way ekibi.
Neyin kafası?
Teliflendik.
Bir mermiden fazla sıkamam sana artık, geber be. Of be. Sabahtan beri ne uğraştırdın beni. Bu da yalandan zıplıyormuş, seni gördüm. Ne güzel yatıyorsun öyle yerde kardeşim. Bir sprey atayım mı sana, bir sprey?
Oy.
Hocam şunu çokluya alalım. Hemen öyle sıkalım. Aa! Aa, çokluya almıştım. Ne oldu orada?
Çoklu değil zaten?
Atayım mı sana bir sprey? Hocam şunu çokluya alalım.
İki defa basmış B'ye.
Hemen öyle sıkalım. Aa! Aa, çokluya almıştım. Ne oldu orada?
Çoklu.
Ne bileyim abi.
Kaç tane çekerim? Hayır, iddiaya giriyorsun. Yani şu kola kaç tane çekerim? Bak iyi karar ver. sekiz. sekiz. Hayır, iddiaya giriyorsun. Yani şu kola...
Abi o kolla... Abi o kolla bayağı çekmişsindir ya.
Kaç tane çekerim? Bak iyi karar ver. sekiz. sekiz. Bu beni başkasıyla karıştırdı galiba. Seyret. Sekiz elle de çekerim de. bir, iki, üç.
Abi ben tek elle çekiyorum.
dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tek el yapıyor mu?
İşte şimdi basınca Barış ne gelecek? Basıyorum. Bak bastım.
Size hepinize selam olsun. Bilen gelsin bombacasına oynayalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam koçum.
Koçum mu? Aslan parçası. Efendim aslan parçası.
Sen sus lan, seni sevmedim. Sen konuşabilirsin.
Ben mi?
Aynen.
Ben konuşmayayım.
Anlatan
Bu ne videosu içeriği?
Bir şey söyleyeceğim. Sen oha popülerliğine bak.
Eda'cığım buyurun.
İyisi alıp veremediğim. Oğlum az önce sıkıyordunuz. Şimdi nasıl zıplıyorsun ya? Güvenmiyorum abi. Güvenmiyorum. Kimseye güvenmiyorum. Oyunda kimseye güvenmiyorum. Tamam, güzel. Güzel. Kankam eline sağlık ama kimseye güvenmiyorum oyunda. Kime güvendiysem sırtımdan bıçaklıyor.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yola.
Aga be, aga be, aga be.
Helal oğlum.
Parayı aldım. Önümüzdeki evin olduğu yerde.
Dost sana ben bir geldim.
Kili almam lazım. Çaldı Cihan abi ya. Ha, aa, aa çok güzel edit yapmışlar. Almam lazım. Çaldı Cihan. Bak bunu ilk defa görüyorum.
Sürüm sürüm toplu sürüm. Atmadık mı? Toplu sürüm de atarız. Gemide sürüm atma keyfi.
Konuşun ya.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Poseidon için arkadaşlarımızdan, YouTuber'lardan, klan oyuncularımızdan U C istemiştik. Ve evet, kimse atmamıştı. Yanlış duymadınız. Kimsecikler atmamıştı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dilendiğimizi P U B G Mobile duymuş. <coughs> Ee, tamam oğlum, gözüm chat'e kayıyor, yazmayın lan. Bir şey bir şey okuyoruz şurada.
Ya bir git oğlum ya, bir telefonla konuşuyoruz ya.
Çok merak ediyorum kaç kişi daha böyle
Röportaj yaparken de telefonla konuşuyoruz ya demezsin yani diye düşünüyorum.
öldürecek. Ya var ya, raporlayacağım tabii canım, o Allah'ın emri de. Oyun açıklarından faydalanma. Doğru raporlama.
The race with China, what the race to China, just the race in China. Little bad trini bitch, but she mixed.
<laughs> Yine çıktı karşıma. Yine çıktı karşıma.
Oyun açıklarından faydalanma. Doğru raporlama.
The race with China, what the race to China, just the race in China. Little bad trini bitch, but she mixed.
Şu saatimi bir çıkartayım. Ya buraya da Doch yüz bin dolarlık saatiyle görüntülendi yazmazsın Alihan ya. Bir de ben Alihan'a burada dedim ki bak bunun editini yapmamış ya, bak benim her şeyimi Alihan yapıyor, tamam mı? Alihan'a dedim ki bak dedim burada işte saatimi böyle böyle çıkaracağım dedim. Böyle yapacağım dedim. Buraya dedim Sasuke'yi koy dedim. Koymamış.
Sonra koymuş. Ulan komple sansürlesene. Şerefsiz. Şu saatimi bir çıkartayım. Gitmiş bura koymuş. Direkt burada Sasuke'yi koyman lazım yani. Direkt burada burada şey yapmış ya. <laughs> Bir dakika şu saatimi bir çıkart.
yüz doksan dokuz tane.
Alihan keyfine göre, Alihan keyfe keder projesinde çalışıyor.
Alıyorum. Tamam mı?
Buradan geliştirme.
Tamam, buradan geliştirmeyeceğim. Aldım. Ananı <laughs> Yapma.
Yap.
Kolsuzluğa bak.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
yüz otuz bir bin beğenisi Aquaman kardeşim bak. Eğer gerçek Aquaman ben değilsem
tüm dünya alem beni s**.
Yakınlaştır lan. Ben değil hala.
Gerçek Joker benim.
Parasını boşuna veriyor. Bak. Eğer tüm dünya öğretmeni var ya. Eğer ben
Harbiden Poseidon hayranı Barış abi ya.
Gerçek Aquaman
Gerçekten onun için yapılmış bir Aquaman yani.
değilsem.
Zevkle yaparım bu arada. Zevkle, zevk.
Yine aktı. Yine aktı.
Saçım çekil!
Aa! Çok eski miyim?
Ya ulan böyle bir şey var mı?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Bize kaç
Kaç ay kaç ay ne ya? Kaç yıl öncesinin mimiydi saçım çekil.
Atacaksın abi?
Bir dört senesi var galiba.
Vallahi karta bakayım, limit varsa anın yeri tutulmaz. Az çok ne gücüm yettiği kadar bir şeyler yapayım abi.
Ya ya sen nasıl bir adamsın? Çıkar çıkar göster lan kartı, çıkar.
Kartta limit ne kadar var bilmiyorum. Banka kartı çünkü abi.
Tamam abi.
Gerçekten ben de P U B G Mobile'e uç yatırdığım zaman gerçekten bankamda para yok. Sadece kredi kartından harcıyorum böyle böyle yavaş yavaş. Ve benim yirmisinde kredi kartım kapanmış arkadaşlar. Tekrardan uç yükleyecektim. Kredi kartım kapanmış. Aradım bankayı. Dedim ki benim kartımdan işlem yapılamıyor. İşlem gerçekleştirilemedi diyor, ana sayfaya atıyor. Dedim neden? Diyor ki her dijital üstünden dört bin beş yüz liralık şeyi siz mi yaptınız? Evet ben yaptım. İki tane işleminiz gözüküyor. Evet ikisini de ben yaptım falan filan. Bir sürü soru sordular ya.
Bunu var ya.
Benim kredi kartı dört aydır kayıp. Abi senin kredi kartın kaybolmasın. Sen de olmasan bağış atan kimse yok çünkü.
Vuracak masaya.
Kaybolmasın senin kredi. Bulursun. Ben çıkartmana yardımcı olabilirim.
Altına böyle gireceksin.
Kredi kartını.
Yapacaksın ya.
<laughs> Orada yanlış anlama, o sıkıntı.
Aa pardon abla lan. A F K tamam tamam.
Buradayım buradayım.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Orayı kaçırdım bu arada.
Pardon, Lan A F K tamam tamam.
Buradayım buradayım.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Yine kaçırdım.
Bir kere de
Bir daha geriye almayacağım, anama küfür ederim.
Gül ya, ellerimi doldur.
Elim nasıl titriyor görüyor musun? Bak elim titriyor. Ben jiroskopu kapatmayı... Ben jiroskopu kapatacağım ve jiroskop kapalı alışacağım bak. Söz veriyorum. Ne zaman üşengeçliğim biterse diyeceğim ki arkadaşlar gün bugündür. Artık diyeceğim elim titremiyor. Elim titriyor ama hani jiroskop kullanmıyorum diyeceğim abi. Bak elim nasıl...
Parayı aldım. Önümüzdeki evin olduğu yerde.
Dost sana ben bir geldim.
Kili almam lazım. Çaldı Cihan abi ya. Aa!
Batış videosuyla karşınızdayım. Batış Mobile, hatta Tofaş Mobile, hatta böyle ne bileyim Murat yüz otuz bir e, Mobile. Başka ne alabiliriz bu parayla? Bence
Bir tane Tofaş satılmış arkadaşlar yüz seksen bin liraya, gördünüz mü onu?
Volkswagen eski model Golf Mobile. <laughs>
Yürüyen tabut.
Çok mu komik?
Amerika Amerika'da olsak şey işte iki bin üç model B M W Mobile'la karşınızdayım arkadaşlar. Birim fiyatından hesap edecek olursak hatta bu U C ile on bin liraya falan tekabül eden bir para desek. Nissan Qashqai Mobile.
Sen kafayı sıyırmışsın. Sasuke abi! Nasılsın abi? Yeni bir vlog videosuna merhaba diyorsun.
Sasuke'nin saçları çok güzel değil mi?
Nereye gidiyorum?
Yata gidiyoruz.
Ama yatmıyorsun.
Barış'ın mizah seviyesi.
Yetişmedi de sen bilirsin.
Ananı koyayım. Bas artık buton buton bas ya.
Manzara ki.
Manzara değil mi?
Ben o olayı daha sonradan anladım arkadaşlar. Böyle atıyorum bomba skinin varsa, smoke skinin, flash skinin varsa böyle işte tuşlara bastığında dörde basınca bomba gelmiyor bazen falan filan böyle.
Böyle zıp. Manzaram sensin Sasuke. Aga be.
Arı vız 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 arı. Tamam.
Tamam. Ama var ya nasıl ama?
Çok havli abi, ben çok.
Kardeşim böyle gömlek.
Bu neyin sansürü oğlum arka taraf? Ne var oğlum arka tarafta?
Gibi bir şey ama tişörtten denilebilir ama gömlek gibi ama öyle tatlı ama öyle güzel. Bak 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 bak.
Kollarını göster.
Nasıl?
Bak çok iyisin ha.
Ama
ben spora gitsem böyle vücudum olur mu chat? Bak bakın şöyle bir bana bir. Bana şöyle bir bakın. Oğlum altımda şort var, hiç göstermek istemiyorum. Bana şöyle bir bakın. Bana şöyle şöyle. Böyle. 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 Arkadaşlar buradaki kas olmasının sebebi okul zamanında sağ elle yazı yazarken kas gelişimi oluyor. Mesela bunda yok. Ama bunda <laughs> oğlum niye bu kadar fark var bir saniye. Arkadaşlar solaklarında sol elle yazı yazarken sol kası daha fazladır ya. Bak. Bak. Bak bu kadar. Bak bu kadar.
Ellerim yine titriyor böyle. Biraz daha kilo al olur. Ben kilo alamıyorum ya. Gecenin dördünde pizza artı sufle gömem ben. Ve sufleden de üç tane bu arada. Olmazsa olmaz. Gömem ben ben kilo alamıyorum abi. Benim böyle yok bilmem ne gain bilmem bir şey falan lazım. Böyle kilo aldırıcı bir şey lazım. Ben en son spora gittiğimde arkadaşlar bir gün gittim. Bir sonraki gün her yerim ağrıdı. Dedim ki ben yapmayacağım. Boş ver.
Ama geri görelim ki her gömlek giyen böyle durumlarda tabii ki kardeşim. Yapacak bir şey yok yani kardeşim buna şimdi.
Olmaz böyle.
Ne demek olmaz kardeşim? Olur olur olur.
Whey artı gainer lazım demiş. Gainer. Mesela işte ben bir tane hatta protein tozu aldım. Protein tozunun paketi bile açık değil yani, hatta öyle söyleyeyim. Böyle, böyle manyak manyak şeyler yapacaktık, yapamadık. Bu arada bu videoda çok tatlı olmuş. Eline sağlık Yasin'cim. Eline sağlık. Paşam. Devam ki. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.